Biz tabaklara gülmüyoruz, eğleniyoruz, gülüyoruz. O ayrı, alaycı gülüş ayrı. İkisi arasındaki farkı zaten anlaması için.
Okey Burcu.
Evet Şükrücüğüm, anlat.
Ee, Antep fıstığını toz haline getirdim. Makarna hamurunun içine karıştırdım. E, mantar kullandım, et kullandım, biraz krema kullandım. Geçen haftalarda şey demiştiniz, bu malzemelerle en yaratıcı yapmanızı değil herhangi bir yemek yapmanızı istiyorum demiştiniz. Ben size lezzetli bir şey yapmak istedim. Dürüst olmak gerekirse de en iyi yapmak için çabalamadım. Çünkü iyi yemek yapamayan dört arkadaş var grupta. Onlardan bir tanesi alsın istiyorum. Bu oyunu kaybettikleri için. O yüzden ben size sadece lezzetli bir tabak sunmak istedim. Bunu söylüyorum.
Ha, bir öncekinde iyi yemek yapan, anladım.
Ya aynen öyle. Ama yani oyun seçmedim. Tamamen elimden gelenin en iyisini yaptım yine. Ve hamur açmak istedim burada bir tekrardan. Seviyorum çünkü makarnayı.
Niye makarna bu sürede çok ciddiye alınması gereken bir yemek yani öyle?
Tabii tabii. Yani dün yirmi dakikada başardım. Bugün de yapabileceğimi düşündüm. Bir daha bir öğrendiğimin üstünden geçeyim dedim. Şef tekrar olsun diye.
Bence demesi gereken şey şuydu. Yukarıda oturup gülüp alay etmek aşağıda çalışmaya benzemiyor. Bu daha güzel olurdu bence.
Onda diyecek karakter ve yürek var mı?
Evet, onun için de yürek lazım biraz. Karakter lazım.
Vallahi Şükrü bana çok mantıklı gelmedi. Çünkü istersen Tahsin sor yani. Sadece kötü yemek yapan oyu almıyor yani. Değil mi Tahsin?
Doğru şef.
Yani hiç korktuğum şeyler değil şef ya. Sorun yok.
Sülalesi rahat Şükrü'nün.
Bak o şampiyonluk, o zaferi, o hırsı içinde her zaman olması gerekir.
Tabii ki.
Teşekkürler.
Çok sağ olun şef.
Good evening. Hi Şükrü.
Hi.
How are you today?
Thanks. Ya size valla dürüst olmak istedim. Şimdi içimdekini söyleyeyim dedim. Hani sonra niye makarna yaptın olmasın diye yani. İçimden geçeni söylemek istedim. Sağ olun şef.
Mustafa.
Çok güzel tabağı.
Bu da kazanan tabii ki.
Şefim e, mantarlarla ve fıstıkla mantar düksel yaptım. Aynı zamanda yanında e, kabaklı, biberli, mantarlı yine pilavım var. Etimi ise içerisine peynirli ve e, Antep fıstıklı dolgu yapıp sardım. Üzerine de patates cipsi yaptım. Aynı zamanda da erik, ekşiliğini erikten alan bir sos yaptım. Eti de en son orada pişirdim. Son iki dakikasını.
Nerede pişirdin?
Sosun içerisinde. Düksel yapmaya çalıştım şef.
Güzel. Niye üç tane?
Fıstık. Ee, aslında eti de üçe bölüp e, dizaynı o şekilde yapacaktım.
<laughs> Sonra ne vazgeçti mi?
Olmadı o an.
Unuttu mu?
Son otuz saniyeyi duyunca
Teşekkürler.
afiyet olsun.
Bu etin özelliğini biliyorsun değil mi Mustafa?
Evet şef. Zor pişen bir et.
Hı?
O yüzden sosun içerisinde yumuşatmaya çalıştım.
Kaç tane karbonhidrat var burada?
Buğday var.
Patates var.
Patates var.
İçindekiler ne, sebze mi?
Ee, biber, kabak, mantar. Etin içerisinde ise peynir ve fıstık var.
Teşekkür ederiz Mustafa.
Afiyet olsun şef.